Dil olsa da konuşsa odam, konuşsa pencereler, konuşsa kapılar. Neler çektiğimi bir Allah bilir, bir de şu dört duvar. Şahittir tavandaki avize, şahittir duvardaki tokmaklı saat. Yalnızlığımın tanığıdır. Kafamda bir sırtlan kemirir beynimi. Bu nasıl bir can alınışıdır? Ah ah geceler. Şu ısırılmış kuduz geceler. Düşün yakamdan artık. Bırakın uykuya dalsın gözlerim. Bilinmez sabaha çıkacak mı kim bilir düşlerim. Yine gelecek biliyorum. Güneş batacak, gün bitecek. Sonrasında safran sarısı bir gökyüzü geceye devredecek. Yazık, düşlerim bir yanda, umudum desem yarında saklı. Üstüme çökmüş bu sağır karanlık, karabasanlar koynumda. Şimdi bir yanda hatıralar en şaşalısından, bir yanda masamda eskiden kalma gülen resmim. Geceler, eskisinden de uzun geceler. Bana öyle geliyor ki, bana öyle geliyor ki ben bir gece vakti öleceğim. Ben bir gece vakti öleceğim.